Olmak ya da olmamak. İşte bütün mesele bu. Düşüncemizin katlanması mı güzel zalim kaderin yumruklarına, oklarına? Yoksa diretip bela denizlerine karşı dur yeter demesi mi? Ölmek, uyumak sadece.
مرايتي يا مرايتي رح احكي لك حكايتي، قوليلي أنا مين؟
Düşünün ki yalnız uyumakla bitebilir bütün acıları yüreğin, çektiği bütün kahırlar insanoğlunun. Uyumak. Ama düş görebilirsin uykuda, o kötü. Çünkü o ölüm uykularında sıyrıldığımız zaman yaşamak kaygısından ne düşler görebilir insan.
انتي أنا وأنا انتي، مهما كبرتي وتغيرتي بعيوني انتي الست يا مرايتي.
Düşünmeli bunu. Yarayla alay eder yaralanmamış olan. Bak, nasıl da sararıp soluvermiş tanrıça kederlerden.
رح احكي لك حكايتي، قوليلي انه أنا أحلى وحدي فيهن، أنا وحدي فيهن، شوفيني وما تشوفيهن يا مرايتي.
Sen çok daha parlaksın çünkü. Sen tüm göklerdeki yıldızların ilki. Sen aydınlatırsın geceyi.
رح احكي لك حكايتي، قوليلي أنا ليه شعري منه أشقر، خصري من.